Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 11. sınıf 2. dönem 2. sınav sorularının çözümünü gerçekleştirmiş olacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Hadiste anlatılmak istenen nedir? Kısaca açıklayınız. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra onun annesi ve babası Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yapar. Fıtrat demek ki insanların doğuştan getirmiş olduğu, yaratılıştan getirmiş olduğu özellikler demektir. Her insan, her bebek Allah'ın varlığına ve birliğine, yani İslam dinine inanma eğiliminde doğmaktadır. Zaman içerisinde ailesinin etkisiyle farklı dinlere yönelebilir. Tarih boyunca her toplulukta mutlaka mutlaka bir inanca denk gelinmiştir. Bu bize insan fıtratında inanma ihtiyacının doğuştan geldiğini kanıtlayan bir özelliktir. İnsanlar bu ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla ya Allah'ın göndermiş olduğu dinlere inanmışlar, ya kendi din uydurmuşlardır ya da atalarından gelen dinlere devam ettirmişlerdir. Ama mutlaka mutlaka tarih boyunca var olan bütün topluluklarda bir inanca denk gelinmiştir. Tarihin en eski topluluklarından bir tanesi Göbekli Tepe'dir. Göbekli Tepe'de mabet var. Yani bir inancın izine rastlanmıştır. Bu bile bize bunu kanıtlamaktadır. Yukarıdaki ayetten Allah inancı ile ilgili hangi ilkeleri çıkarabiliriz? Allah asla çocuk edinmemiştir. Onunla beraber başka bir tanrı da yoktur. Aksi takdirde her tanrı kendi yarattıklarını alıp bir tarafa çekilir ve mutlaka o tanrılardan biri diğerine baskın gelmeye çalışırdı. Doğrusu Allah o müşriklerin yakıştırdıkları şeylerden münezzehtir. Bu ayette inançla ilgili felsefi yaklaşımlardan teizm ve monoteizme vurgu yapılmıştır. Yani tevhid inancına Allah'ın var ve bir olduğu, evreni sürekli kontrol ettiği vurgusu vardır. Çünkü ayete baktığımız zaman onunla beraber başka bir tanrı da yoktur diyor. Yani Allah'ın varlığına ve birliğine vurgu yapıyor. Allah'ın varlığına ve birliğini ifade eden felsefi yaklaşımda teizm ve monoteizmdir.
Diğer sorumuz. Verilen ayette ifade edilen hususu açıklayınız. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Ondan başkasını dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a ortak koşan büsbütün sapıtmıştır. Ayette şirk, yani Allah'a ortak koşmanın Allah tarafından yasaklandığı, büyük günahlardan biri olduğu ifade edilerek insanların sadece tevhid inancına sahip olması gerektiğine vurgu yapılmıştır. Diğer sorumuz. Verilen ayette altı çizili kısımda hangi felsefi yaklaşım eleştirilmiştir açıklayınız. Göklerde ve yerde bulunanların hepsi ondan ister. Ona muhtaçtır. O her an yaratma halindedir. Deizm inancı eleştirilmiştir çünkü deizme göre Allah evreni yaratmış ve kendi kabuğuna çekilmiştir. Evrene müdahale etmez. Evren kendi kuralları çerçevesinde varlığını devam ettirir. Ama Allah burada açık bir şekilde her an yaratma halindeyim diyerek kendisinin pasif bir konumda olmadığını, tam tersi evreni sürekli kontrol ettiğini ve her an yaratma halinde olduğunu ifade etmiştir. Diğer bir sorumuz. Yukarıdaki ayette hangi felsefi yaklaşım eleştirilmektedir açıklayınız. Bir de şöyle demektedirler. Bu dünya hayatımızdan başka bir hayat yoktur. Ölürüz, yaşarız. Bizi öldüren ise zamandan başkası değildir. Halbuki onların bu konuda bir bilgileri yoktur. Onlar sadece boş iddiada bulunuyorlar. Ayette ahiret inancını direkt olarak reddeden görüş olan sekülerizm eleştirilmektedir. Çünkü sekülerizm insanı adeta dünya yaşamıyla sınırlandırmakta, İslam'ın inanç esaslarından ahireti, imanı yok saymaktadır. Günlük hayatta inancın da hiçbir etkisinin olmaması gerektiğini savunur. Kur'an'da da bunun yanlışlığı ifade edilmiştir. Diğer sorumuz. İslam inancı sekülerizme hangi cevapları verir? Bir kere İslam dinine göre hayat dini referanslardan soyutlanamaz. Çünkü insanın fıtratında yani yaratılışında var bu. En basitten başımız sıkıştığında iki elimizi açıp dua ediyoruz. Dünya insan için bir imtihan alanıdır, yani sınav alanıdır. İnsan zaten mantıklı düşündüğü zaman bu dünyada aşırı derecede zengin insanlar var, çok fakir insanlar var. Sağlığına hiçbir zarar gelmeyen insanlar var ama sürekli hasta olan insanlar var. Bunların bir karşılığının olması gerektiğini mantıken düşünebilir.
Ahiret hayatı dünyada kazanılır. Yani biz bu dünyada ne yaparsak öbür dünyada onun karşılığını görürüz. Bu yüzden bu dünyada bizim yerine getirmemiz gereken sorumluluklar vardır. Hayat dünya yaşamından ibaret değildir. Ahiret hayatı da vardır. Cennet ve cehennem dediğimiz iki gerçek vardır. Dünya hayatı kısa ve geçicidir. Dünyanın sahip olmuş olduğu yaşa baktığımız zaman biz aşağı yukarı 80-90 yıl yaşıyoruz. Karşılaştırdığımızda dünya yaşantısında bizim yerimiz çok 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 azdır. Esas ve baki olan, yani sonsuza kadar devam edecek olan ahiret hayatıdır. Diğer sorumuz, agnostizm nedir? Tanrı'nın varlığının bilinemeyeceği ve kanıtlanamayacağını savunan anlayıştır. Aynı şekilde varlığı bilinemeyeceği gibi yokluğunun da bilinemeyeceğini ifade eder. Yani ne varlığı ne de yokluğu bilinemez ve kanıtlanamaz görüşünü ifade eden felsefi yaklaşımdır. Diğer sorumuz, bu ayetler hangi felsefi yaklaşıma cevap niteliğindedir? Acaba onlar bir yaratıcı bulunmadan mı yaratıldılar? Yoksa yaratıcı kendileri midir? Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yaratmışlar? Hayır, hayır. Onlar bir türlü idrak edip inanmıyorlar. Zaten direkt yaratıcıyı reddedenler yani ateizm eleştirilmektedir. Ateizme göre Tanrı yoktur, din yoktur, inanç yoktur, peygamber yoktur. Bütün bunlar uydurmadır. Ama bu ayete baktığımız zaman Tanrı'nın varlığı, her şeyin Allah tarafından yaratıldığı ifade eder. Diğer sorumuz. Yeni dini hareketlerin ortaya çıkmasına neden olan sebepler nelerdir? 1. Dini ve dini değerlerin etkisinin azalmasıyla insan ruhunda oluşan manevi boşluk. Artık günümüzdeki çağlarda insanlar maddiyata çok fazla önem verdiğinden dolayı dini ihtiyaçlarını bir kenara iterler. Bu da bir boşluk yaratır. Modern yaşam tarzının ortaya çıkardığı olumsuzluklar. Materyalist yani maddeci yaklaşım, anlayış insanı tatmin etmekten uzaktır. Çünkü madde, eşya insanın bütün ihtiyaçlarına cevap vermez. Dinin yerine konulmaya çalışılan aklın ve bilimin insanın bazı sorularına cevap verememesi. Teknolojinin getirdiği yalnızlık. Bütün bunlar yeni dini hareketlerin ortaya çıkmasına sebebiyet vermektedir. Diğer sorumuz, yeni dini hareketlerin belli başlı özelliklerini açıklayınız. Bir kere kendilerine özgü ahlaki normlara sahiptir, kurallara sahiptir, ilkelere sahiptirler. Harekatın liderine kayıtsız teslimiyet, itaat ve bağlılık esastır. O eleştirilemez. O ne derse o gerçektir.
Hareketin lideri hem otoriter yani dediğim dedik hem de karizmatik özelliğe sahip. Yani başka insanları çok rahat bir şekilde etkileyebilecek özelliklere sahiptir. Çünkü zaten etkilemesi insanların etrafında toplanmaz. Üyelerin lideri eleştirme özgürlüğü yoktur. Eğer eleştiri başlarsa o üyenin üzerine gidilir, baskı kurulur ve topluluktan atılma noktasına kadar varır. Tanrı'yla yani yaratıcıyla iletişim kurmayı önerir ve bu imkanı sunduklarını ifade ederler. Mesela etek öptürme gibi, tövbe alma gibi. Dini istismar ederler. Zaten en önemli özellikleri budur. Eğer bir yerde dini istismar eden görüyorsanız zaten oradan kaçmanız gerekir. Diğer bir sorumuz. Yahudiler için hangi isimlendirilmeler kullanılmaktadır? Sebeplerini kısaca belirtiniz. Yahudiler için İsrailoğulları, Yahudi, İbrani isimleri kullanılmaktadır. İsrailoğulları denmesinin sebebi şu. İsrail Hazreti Yakup'un lakabıdır, ünvanıdır. Hazreti Yakup bir gece bir yerden bir yere giderken karşısına yabancı birisi, tanımlayamadığı bir varlık çıkıyor. Onunla bir gece boyunca güreşiyor ama karşıdaki varlık Hazreti Yakup'u yenemiyor. Yahudilik inancına göre o varlık Tanrı'dır, Yahve'dir. Yahve de Hazreti Yakup'a yenilmez anlamına gelen İsrail lakabını vermiştir. İsrailoğulları da Hazreti Yakup'un soyundan geldiğinden dolayı İsrailoğulları denmektedir. İkinci isimlendirme Yahudi. Hazreti Yakup'un büyük oğlu ve büyük oğlunun yaşamış olduğu bölge olan Filistin'deki bir bölgeye de Yahuda ismi verilmiştir. Bundan dolayı da Yahudi denmiştir. İbrani, Yahudilik tarihi açısından Hazreti İbrahim çok önemli bir peygamberdir. Hazreti İbrahim'in atası da Eber'dir. Eber'e de İbrani denmiştir. Bu yüzden de Hazreti İbrahim'e Eber'in soyundan gelen anlamında İbrani denmiştir. Yahudiler de Hazreti İbrahim'in soyundan geldiği için yine onlar için de İbrani isimlendirilmesi kullanılmaktadır. Hazreti Musa'nın peygamber oluşunu kısaca açıklayınız. Firavun bir rüya görüyor. Kahinlere bu rüyayı yorumlatıyor. Kahinler de diyor ki İsrailoğullarından bir çocuk dünyaya gelip senin hükümranlığına son verecek. Firavun da bunun üzerine Yahudilerden dünyaya gelen bütün erkek çocukların öldürülmesi emrini veriyor. Hazreti Yakup'un annesi de Allah'ın emriyle Hazreti Musa'nın annesi de Allah'ın emriyle Hazreti Musa'yı Nil Nehri'ne bırakıyor. Hazreti Musa sarayın kapısına geliyor. Firavun'un karısı alıyor ve Hazreti Musa belli bir yaşa kadar sarayda yetişiyor. Önemli görevler üstleniyor. Firavun sevgisini ve güvenini kazanıyor. Kendisi bir gün sokakta yürürken İsrailoğullarından birisiyle Mısırlı birisinin kavga ettiğini görüyor. Kavga ayırmak isterken Mısırlıyı öldürüyor.
Hz. Musa'yı sevip sayan birisi gelip şunu söylüyor, diyor ki Mısır'ın liderleri senin cezalandırılman için çeşitli görüşmeler yapıyor. Hz. Musa bu haberi aldıktan sonra Medyen'e gidiyor. Medyen'de Hz. Şuayb'in yanında 10 yıl kalıyor. Büyük kızıyla da evleniyor. Hz. Musa ailesiyle beraber tekrar Mısır'a dönmek amacıyla yola çıktığında Sina çölünün, Sina Dağı'nın eteklerinde tepeden bir ses duyuyor. Hz. Musa sesin kaynağına gitmeye başlıyor ve yanan bir çalılık aracılığıyla kendisiyle konuşuluyor. Yanan bir çalılık aracılığıyla kendisiyle konuşan kişi Tanrı'dır, Allah'tır. Allah burada Hz. Musa ilk emirlerini, vahiyleri vermiştir ve Hz. Musa da peygamber olmuştur. Diğer sorumuz, Yahudilerin kutsal kitabının isimleri ve bölümleri nelerdir? Yahudilerin kutsal kitabının en temel ismi Tanah'tır. Tanah, Ta, Na ve H bölümlerinden oluşur. Ta bölümü Tora yani Tevrat. Na bölümü Nevi'im yani peygamberler bölümüdür. Yahudilik inancına gönderilmiş olan peygamberlerin hayat hikayeleri anlatılır. K bölümü de Ketubum yani kitaplar bölümüdür. Yahudilere gönderilmiş olan veya Yahudilikle ilgili dini liderlerin kaleme almış olduğu eserler yer almaktadır. Bir de sözlü olanlar vardır. Birincisi Tanah'ın yorumu olan Mişna. İkincisi ise Mişna'nın yorumu olan Gamera'dır. Son sorumuz. Ayette eleştirilen Hristiyan inancı hangisidir? Kısaca açıklayınız. Tanrı üçtür demeyin. Bundan vazgeçin. Hakkınızda hayırlı olan budur. Allah ancak bir tek ilahtır. Eleştirilen Hristiyan inancı teslis inancıdır. Yani baba oğul kutsal ruh inancıdır. Baba Tanrı'yı ifade eder. Oğul ise Tanrı'dan Hazreti İsa'ya geçmiş olan kutsal ruh sonucunda Tanrı'nın yeryüzünde bedenleşmesini ifade eder. Hristiyanlık inancına göre oğul yani Hazreti İsa tanrısal vasfa sahiptir. Kutsal ruh ise Allah'ın insanların kalbinde yeşeren ilahi sevgisidir. 11. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularımızın çekimlerinin sonuna geldik. Sınavlarınıza başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz.